Değerli öğrencilerim merhabalar. Tam sayılarda toplama ve çıkarma çalışacağız. Ama öncesinde çarpmayı bilmemiz lazım. Böyle bol bol parantez olacak. Parantezlerin önlerinde işaretler olacak. İki tane olan işareti önce teke düşüreceğiz. Bunun için senin tam sayılarda çarpmayı bilmen şart. Bak, ilk kural şu. Aynı işaretli sayılar çarpılınca, yani artı ile artı, eksi ile eksi, sonuçlar artı olacak. Sen burada iki tane olan işareti teke düşüreceksin. Yani bir tane işaret olacak. Artı ile artıyı çarparsak, bak burada çarpma yapacaksın. Artı ile artıyı çarparsan sonuç artı olur. Burası artı 15 olacak. Peki öğretmenim eksi ile eksiyi çarparsam ne olur? Bu da artı olur. Burası da artı 15 olur. İki tane artıyı artık toplayabilirsin. Artı 15, artı 15 daha, burada sonucumuz artı 30 olur ve birinci sorumuz bitmiş olur. Aynı işaretli artı ile artı, eksi ile eksi çarpılınca sonuçlar artı oluyor. Diğer sorumuzda zıt işaretli sayılar çarpılırsa sonuç negatif olur. Zıt işaretli, eksi ile artı, artı ile eksi. Bak şimdi. Sen önce bu eksiyle bu artıyı çarpacaksın. Eksi olacak, eksi 15 olacak ve burası bitmiş olacak. Sonra buradaki artıyla buradaki eksiyi çarpınca yine eksi 15 olacak ve iki eksi arka arkaya gelince toplanır. Artılar toplandığı gibi, artı ile artı toplandığı gibi eksi ile eksi de toplanır ve bu sorumun cevabı eksi 30 olur. Birinci kural neymiş? Özetliyorum hemen. İki tane olan işareti bir taneye düşürecekmişim. Sonra toplama çıkarma başlıyormuş. Yani önce çarpma yapıyoruz. Artı ile artı, eksi ile eksi. İşaretler aynı olunca sonuçlar artı. İşaretler zıt olunca eksi ile artı, artı ile eksi de olduğu gibi sonuçlar ne çıkıyor? Eksi çıkıyor. Sonra şunu öğrenmeliyim. Artılar toplanabilir. Daha büyük bir artı oldu. İki tane de eksi arka arkaya gelince toplanıyor ve eksi 30 oluyor. Bunun üçlüsü ve dörtlüsü daha çok soruluyor. Yazılıda daha çok soruluyor. Şimdi bak. Bu sayının önünde iki tane işaret var. Eksi var, eksi var. Burada artı artı var. Burada eksi artı var. Biz ne öğrendik sevgili öğrencim? İki tane işaret olunca çarparak bu eksiyle bu eksiyi çarpıp tek bir tane işaret yapacağız. Ne dedim? Aynı işaretli, yani eksi eksi ikisi de aynı olunca sonuç artı olur ve 40'ı buraya yazarsın. Buradan kurtuldun.
Buraya gel. Artı ile artıyı çarparsam sonuç artı olur. Ve sonundaki sayıyı da yazarım. Burası da artı 20 olur. Şimdi buna gel. Buradaki eksiyle buradaki artıyı çarparsam sonuç eksi olur. Kural bu. Önce iki tane işaretten bir tane yapıyoruz çarparak. Sonra toplama çıkarma başlıyor. Artıları kendi arasında toplayacaksın. Artı 40 artı 20 daha 60 olur. 30'dan çıkaracaksın. 60'tan 30'u çıkarırsan bu sorumuzun cevabı artı 30 olur. Tamam mıyız? Gelelim bir örnek çözümüne daha. Bak şimdi. Koskocaman artıyı gördün, eksiyi gördün. Bunu bununla bir çarpıyorsun. İşareti işaretle çarpıyorsun. Buradan eksi 8 çıkar. Ne dedim? Zıt işaretli sayılar çarpılınca sonuç negatif olur. Buradaki eksi, buradaki artı 3 ile çarpılırsa ne olur? Burası eksi 3 olur. Buradaki eksi bu eksiyle çarpılınca sonuç artı 11 olur. Eksiler kendi arasında toplanabilir. Yani borçlar. Eksilere borç de, buna da para de. Borçlarını topla. Eksi 11 olur. Bak şunları topluyorsun. Şunların ikisini topluyorsun. Borçlarını topluyorsun. Yanına alacağını yazıyorsun. Bu kadar borcun var. Bu kadar paran var. Sonuç 0 kalır. Yani paranla borcunu ödersin. 0 lira borcun kalır. En çok sorulan ve yazılılarımızın gülü. Bu soru yazılımızın gülü olur. Dörtlüsü, beşlisi sorulur ama mantık aynı mantık. Öncelikle bu artıyı bu eksiye çarpıyorum. Eksi 6 yazıyorum. Bu eksiyi bu eksiye çarpıyorum. Artı 7 yazıyorum. Bu eksiyle bu artıyı çarpıyorum. Eksi 3 yazıyorum. Bu artıyla bu artıyı çarpıyorum. Artı 5 yazıyorum. Kural neydi? İki tane işareti bir taneye düşüreceğiz. Bunun için biz önce tam sayılarda çarpma yapmayı bilmemiz lazım. Zıt işaretli sayılar çarpılınca sonuç negatif. Aynı işaretli sayılar çarpılınca sonuç pozitif. Kural buydu. Bak burada zıt işaretli sonuç negatif. Burada aynı işaretli sonuç artı 7. Burada zıt işaretli eksi 3. Burada aynı işaretli artı 5. Bundan sonra sevgili öğrencim şunu yapacak. Artıları kendi arasında toplayacak. Yani paralarını toplayacak. Burada hangileri paran?
Bak artı 7 paran, artı 5 de paran. Paran ne kadar? 12 lira para. Bununla bunu topluyorsun. Artıları kendi arasında topluyorsun. 12 lira paran var. Eksileri de kendi arasında topluyorsun. Yani borçlarını da kendi arasında topluyorsun. Şu senin borcun, şu da senin borcun. Borçlarını toplarsan eksi 9 olur. Son duruma geldik. Bu kadar paran var, bu kadar borcun var. Paralı mı kalırsın, borçlu mu kalırsın? Paran çok, borcunu 9 lirasını ödersin. Bu sorunun cevabı için artı 3 dersin. Çok hızlı bir şekilde özetleyelim. Öğrendiklerimizi tekrar edelim, pekişsin. Tam tamına bir otursun. 1. İki tane işaret olunca, bir sayının önünde iki tane işaret olunca ve parantezden kurtulmak istiyorsan önce bunları çarpıyorsun. Aynı işaretli sayılar çarpılınca sonuç artı. Bak eksi ile eksi de çarpılınca sonuç artı oluyor. Zıt işaretli eksi ile artı, artı ile eksi. Zıt işaretli sayılar çarpılınca ne oluyor? Burası eksi oluyor. Bunu buna çarpınca da eksi oluyor. Artılar para ve para daha çok para. Borç ve borç daha çok borç. Paralarını toplayabilirsin. Borçlarını da toplayabilirsin. Borçlu kaldığını söylemek için de sayının önüne eksi işareti bırakıyorsun. Bak hemen parantezden kurtulmak için eksi ile eksiyi çarpıyorsun. Artı 40 yazıyorsun. Artı ile artıyı çarpıyorsun. Artı yazıyorsun. Eksi ile artıyı çarpıp eksi yazıyorsun. Bu paran, bu da paran, bu da harcadığın. 40, 20 daha 60 liran oldu. 30 lirayı harcadın, 30 lira kaldı. Paralı kalırsan artı, borçlu kalırsan eksi. Dediğim gibi yazılılarda en çok sorulan bu arkadaşların dörtlüleri ve beşlileri. İkili de üçlü de mantık neyse dörtlü de aynı. Artıyı eksiye çarpıyorsun, eksi. Parantezden kurtulmak için. Eksi ile eksiyi çarpıyorsun, artı 7. Bu parantezden de kurtuldun. Eksi ile artıyı çarp, eksi yaz. Bu parantezden de kurtuldun. Artı ile artıyı çarpınca artı. Bu neydi? Paran. Bu neydi? Paran. Paralarını topladın 12. Borçlarını topladın 9. Parandan borcunu çıkar artı 3 kaldı diyoruz. Tam sayılarda toplama çıkarma bu kadar. Videoyu beğendiysen like atmayı unutma. Kanala abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.